Net. Peki Musa Özuğurlu, şimdi tabii bu süreç sadece tabii Suriye'de önemli. Suriye'de son durum nedir? ABD, Rusya, bütün bu Kürtler, bir üçgen var orada böyle son derece. Tabii Arap dünyasında sonuna geleceğiz. Onu da aktaracaksın. Her zaman olduğu gibi değerli bilgilerini bize aktaracaksın. Şimdi Araplar da var bu işin içerisinde. Son süreç nedir Suriye'de? Ne oluyor? Şöyle kısaca özetler misin?
Ya şöyle bir şey şimdi çok da önemli, yani çok da hani böyle anormal gelişmeler yok. Hala işte Kürtlerle olan mesele duruyor. Hala diğer yandan bu İdlib meselesi ve diğer meseleler şu anda bekliyor. Çünkü herkesin, yani bu meselelere taraf olan herkesin önümüzdeki günlerde ne olacağını beklediğini görüyoruz. Yani öyle bir yere gelmiş ki mesele artık işte hani Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri arasında bu kavga gürültü devam ederken, Amerika ile Çin arasında kavga gürültü devam ederken, Türkiye içerisindeki hala siyasal olarak önümüzdeki günlerde ne olacağı konusunda, yani erken seçim olacak mı olmayacak mı anlamında söylüyorum. Bu çok da farklı yerlere çekmemek lazım. Ne olacağı konusunda bir belirsizlik devam ederken, ekonomik kriz bir şekilde devam ederken, bu işin bunlar tarafları tabii. Yani orada bunların yanında yer alan, yani bu muhatapların yanında yer alan ya da bunların karşısında yer alan dinamikler de şu anda beklemeyi tercih ediyorlar. Ha bu şu demek değil, yani bir takım işte adımlar atılmıyor demek değil. Atılıyor. Yani işte Çin'le Suriye'nin yapmış olduğu anlaşma gibi. Ya da İran bugünlerde yeniden daha önceden aslında hayata geçirmeye çalıştıkları bir demiryolu projesi vardı. Yani Tahran'la Şam'ı birbirine bağlayacak olan ve Irak'ta var bu işin içerisinde tabii. Böyle bir şey vardı. Şimdi bu yeniden hani gündeme getirilmeye çalışılıyor. Ama bir yandan da işte İran'ın battığıyla, Suudi Arabistan'ın İran'la, Suudi Arabistan'ın Suriye ile, Birleşik Arap Emirlikleri'nin hepsiyle birden devam eden görüşmeleri hala şey değil. Hani bir erim noktasına ulaşmış değil. O yüzden bekliyor. Herkes bekliyor. Yani neyin ne olacağı konusunda bir adım atmak üzere bekliyor. Yani ben
Bütün ama negatif propagandalara rağmen, yalan haberlere rağmen, yani
tabii. Ya kimsenin umurunda değil. Yani artık şeyi kimse dikkate almıyor. Yani kimse dikkate almıyor derken şimdi yapıyorlar bir takım işte geçtiğimiz günlerde şey var. İşte Esad'ın işkencecisi Almanya'da ömür boyu hapse mahkum oldu.
aynen senin söylediğin gibi.
Tamam mı? Yani şimdi buna benzer bir takım şeyler var. Neye göre yaptılar, nasıl yaptılar doğrusu bilmiyorum. Ben çünkü sonuçta Alman Rusya'nın bu konuda siyasal bir tavır içerisinde olabileceğini de düşünüyorum. Yani burada aslında şöyle bir şey var.
Batı zaten yaptı bunu.
Aynen.
Senin de geçtiğimiz programlarda ifade ettiğin gibi, söylediğin gibi, şimdi en son Batı medyası da zaten bir biçimde artık tartışma da yok.
Yani, aynen. Aynen.
Esad kazandı tartışmalarını geçtik. Yazdılar, çizdiler, bitirdiler. Çıkar neyi gerektiriyorsa ne yapıyorsun? Çok haklı olarak söylüyorsun.
Yani bir dönemin mahkumiyetidir o.
Batı dürüst davranmıyor.
Çünkü Esad'la ilgili olarak istedikleri herhangi bir şeyi geliştiremediler. Yani bu yönde işte yok uluslararası işte yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne, Uluslararası Adalet Divanı'na ne olursa olsun yani bir yerlere hani bir şeyleri götürmediler, götüremediler. Yani burada tabii Rusya'nın da etkisi var ama Suriye'de herhangi bir şeyi ispat edemeyecekleri için yapmadılar bunu. Yani aynı şekilde mesela dikkat edecek olursak Bahreyn'de işte yaşananlarla ilgili olarak bugüne kadar tek bir şey bile söylenmiş değil. Ya da Suudi Arabistan'ın işte Yemen'de yaptıklarıyla ilgili bir tek şey söylenmiş değil. İsrail'in Filistin'de yaptıklarıyla ilgili olarak bir tek şey söylenmiş değil. Tunus'ta yaşananlar, Libya'da yaşananlar, Mısır'da yaşananlarla ilgili olarak tamam bir takım işte eleştiriler yok değil ama yani somut olarak herhangi bir şey söylenmiş, bir adım atılmış değil. Dolayısıyla bunlar hep ikiyüzlülük. Ha, orada bir tane adam ki ayrılmış, bu muhalif denilenlerin tarafına geçmiş olan birisi. Sonra da kendisini Almanya'ya gittim, ben kendimi kurtardım zannetmiş. İşte bu Suriye'deki bütün bu yaşananlara destek veren ülkelerden birisi olan Almanya'da gerçek şeyi görsün madem öyle. Yani bunları hani yaşamak istiyorsa evet görsünler. Yani bu işin maalesef bir diğer tarafı aynı zamanda. Ben hiçbir zaman için tabii bir polis devletini, bir muhaberat devletini bilmem neyi kesinlikle savunmuyorum.
Biliyorum, evet.
Bunların var olduğunu da biliyoruz. Bunların tamamen bitirilmesi, kınanması gerekir. Ama burada başka bir oyun da var. Yani bu kişi mesela gerçekten işte somut bir takım delillerle ilgili olarak mahkum edilse mesela ömür boyu, yani bana dediğim gibi şey gibi geldi. Yani bir dönemin mahkum edilmesi ya da bir yönetimin mahkum edilmesi gibi geldi bu karar. Bu Almanya'da yaşanan bu karar. Ama işte bu tür bir takım gelişmelerin dışında şu anda Suriye ile ilgili olarak çok da aman aman işte bu hafta hadi bakalım alalım bu konuyu konuşalım diyeceğimiz bir konu olmuş değil Recai Aksu. Yani
Tabii senin bu söylediğin çok önemli olmadığı kesin. Tabii Suriye'nin biraz aslında programın başında ifade ettin. Kuşak Yol Projesi'nden bahsettin. Aslında Suriye'de bu Çin'in Kuşak Yol Projesi'ne yani katıldığı zaten açık bir şekilde ifade ediliyor.
burada şöyle bir şey var. Bu katılım Suriye tarafından Bütün Amerika Birleşik Devletleri ve Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefiklerine de aslında bir cevaptır. Yani şu beklenir mesela bu durumda olan, yani Suriye durumunda olan bir ülkeden, ülke yıkılmış, ülke mahvolmuş, ülkeyi bu hale getirenlerle Suriye'nin arası acaba tekrar düzelir. İşte Esad mesela bunların nezdinde, bence öyle değil de, yani bunların nezdinde meşruiyetini hani tekrar kazanır mı diye bir siyasete girer mi? İşte girmiyor. Esad girmiyor mesela. Yani uzlaşmacı bir tavır içerisinde girmiyor Batı'yla. Diyor ki sizin inadınıza ben Çin'le anlaşma yapacağım. Siz Amerika, sen Amerika Çin'le mi savaşıyorsun? Ben Çin'le beraberim kardeşim. Sen Rusya ile mi savaşıyorsun? Ben Rusya ile beraberim. Şimdi hep şu denir ya, efendim işte Rusya Suriye'yi korudu. Doğru. Ama şöyle bir şey var. Suriye de Rusya'yı korudu zamanında. Bunu dikkate almıyor kimse. Eğer Suriye bir en başta direnmeseydi, yani Rusya'nın girişi 2015'tir. Eğer Suriye 2011'den 2015'e kadar direnmeseydi ve Esad yenilseydi, Rusya Suriye'deki üssünü terk etmek zorunda kalacaktı. Ve aynı zamanda aynı Rusya Orta Doğu'daki en önemli şeyini kaybedecekti. Merkezini kaybedecekti. Ve Suriye bunu koruyan ülkedir. Dikkat edecek olursak o dönemlerde
Aynı zamanda İran'ı da koruyan bir ülke değil mi o süreçte?
kesinlikle bu bir zincirleme bir durumdur ve Suriye bunu yaptı. Suriye bunu yaptığı için de ne oldu? Bir şekilde diğerlerini aslında korumuş oldu. Ve sonradan da diğerleri de evet Suriye'yi korudular. Doğru. Dayanabildiği kadar bunu yaptı yani. Böyle bir ilişki bu Recai Aksu.
Evet, tabii şu andaki pek çok senin de ifade ettiğin gibi yeni bir gelişme yok ama bir biçimiyle Suriye'nin de yani açık bir şekilde görüldüğü gibi Bahreyn'in de hani büyükelçilik açması, işte orada bunu da 10 yıl sonra Türkiye'ye büyükelçi ataması kaç yıl sonra. Bu önemli tabii, bu gelişmeler. Son süreç bu. Ama şunu söylemek gerekiyor, tercih noktasında katilleri değil, IŞİD'li, El Nusracı katilleri değil, Suriye halkının yanında olmak gerektiğini bir kez daha altını çizelim. Çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kadınları köle pazarlarında satan iğrenç yaratıkları, bir de adına İslam adına diyorlar, bir de bunu böyle anlatıyorlar. Kafa kesen insanlarla birlikte olmak, olmamak gerektiğini bir kez daha altını çizelim. Evet, burada eksikleri, yanlışlıkları eleştirebileceğimiz şeyler olabilir. Bu doğaldır. Ama tercih noktasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Senin de söylediğin gibi diye değerlendiriyorum. Peki Arap medyasında neler oluyor sevgili Musa Özuğurlu?
Birincisi tabii bu şeyle ilgili Ukrayna'da biliyorsun son günlerde bir elektronik saldırı vardı, siber saldırı vardı. Bütün devlet ağları neredeyse çöktü Ukrayna'da. Ve bunun bir tabii gözler nereye çevriliyor? Hemen bu tür şeylerde Rusya'ya çevriliyor. Ve bunu mesela bir haber olarak görüyoruz şimdi şeyde El Meyadin kanalında haber olarak görüyoruz. Bu Arapları da ilgilendiren bir durum. Yani Peskov'u görüyorum. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov. Peskov şey diyor. Bizim hiç alakamız yok yani bu şeyde yaşanan siber saldırıyla ilgili olarak. Ukrayna'da yaşanan siber saldırıyla ilgili olarak. Ve bir başka haber şöyle. Bir subay öldürülmüş, Ürdünlü bir subay ve 3 askeri de yaralanmış Irak-Suriye sınırında açılan ateş sonucu. Bir şey var, Libya'da biliyorsun seçimler olacaktı. Daha önce konuştuk ayın 25'inde fakat ertelendi bunlar.
Evet.
Birleşmiş Milletler'in bu konuyla ilgili bir açıklaması var. Bu seçimler yapılabilir ve yani yeni bir hükümet değil bu seçimlerin yapılabilmesinin önünü açacak olan. Yani çözüm yeni bir hükümet değil. Yeni bir geçici hükümet vardı biliyorsun orada. Yeni bir hükümet kurmanın bir anlamı yok gibi bir başlık görüyorum bununla ilgili olarak. Ve bunun yanında tabii Amerika Birleşik Devletleri'nde bir şey var. Saldırı var. Az önce aslında haberleri geldi, diğer dillerden de geldi ama ben şimdi Arap medyasında onu da görüyorum. Bir kilisede birisi kilisede bulunanları rehin almış ve bu kişi öldürülmüş açılan ateş sonucu, yani güvenlik güçlerince ve oradaki rehinelerin hepsi de serbest bırakılmış. Yani genel itibariyle gördüğüm başlıklar şu anda Arap medyasında bunlar Recai Aksu. Yani dışarının da işte yaşanan bütün hani dünyada yaşanan olaylar bir şekilde Arap basınında yer buluyor. Bu bize neyi gösteriyor? Biraz da hani en başta programın başında konuştuk ya şey diye. Yani Arap dünyasında işte <laughs> bugünlerde yumuşama söz konusu. Yani bunlar muhtemelen bunun yansıması. Yani bu haberlerin hani bir şekilde olması, bunun da yansıması. Bakıyorum Evet. Mesela Suriye'de yeni bir gaz sahası keşfedilmiş. Bu önemli. Neden önemli? Çünkü Suriye'de gaz olup olmadığı daha önceden konuşuluyordu, tartışılıyordu. Bunu da Suriye Devlet Ajansı SANA'dan aktarıyorum haberi.
Evet.
Tedmur taraflarında, yani Palmira, dünyanın en güzel yerlerinden birisidir Palmira. Tarihi bir yerdir. Oralarda bir şey bulunmuş. Yeni bir gaz sahası bulunmuş. Daha önce tabii Suriye'de gaz yok deniliyordu ama Akdeniz'den başlayıp daha Humus taraflarına kadar biraz Kara denilen bir yer var. Oralara kadar uzanan bir gaz sahası olduğu da ifade ediliyor. Bu da Suriye'yi bir şekilde dünya gaz mücadelesinin de taraflarından veya objelerinden birisi haline getiriyor ki gaz bulunmasına bu nedenle Suriye sevinse mi üzülse mi ben bilmiyorum tabii.
Yani evet, bu savaşın ortasında bu kadar yıl savaş veren ve mücadeleyi de kazanan bir biçimiyle uluslararası alanda, ki bunun sonuçları belli. Bahreyn'in işte büyükelçi ataması, İran, Çin'in Suriye ile onun da ona benzer bir 25 yıllık bir anlaşma imzalaması senin ifadenle. Bu da önemliydi. Musa Özuğurlu, çok teşekkür ediyorum. Bugün bir pazar günü yine birlikte olduk.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Sevgili Ömer'in borcu aslında epey çoğalmıştı. Bir kez daha çoğaltalım o faturayı. Yani biraz yükleyelim biraz miktar. Onunla bir gün oturacağız. Evet, gerçekten bu faturayı ödettireceğiz kendisine.
Evet.
Ama her şeyden önce sevgili Ömer Ödemiş'in sağlığı önemli. Buradan kendisine bir kez daha selam gönderelim. Sağ olsun. Geçtiğimiz hafta dedik ki hani belki şeydir ama tedavisi sürüyor. Gerçekten uzun soluklu bir mücadele veriyor. Sağlığı açısından kendisine tekrar geçmiş olsun dileyelim.
Evet.
Evet Musa Özuğurlu, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugün de yine birlikteydik.
İzleyicilerimize de katıl yapmış.
Önemli bilgiler verdin bize.
Evet.
Evet, peki herkeste de olmayan, özellikle Arap dünyasına ilişkin bilgileri de senden alıyoruz. Seninle birlikte olduğumuz zaman bu da çok çok önemliydi diye düşünüyorum. Evet değerli Karantina TV izleyicileri, Orta Doğu bölgemizdeki son gelişmeleri Ömer Ödemiş ile Orta Doğu sohbetlerinde Musa Özuğurlu dayanışmasıyla bir kez daha gerçekleştirdik. Bir başka Ömer Ödemiş ile Orta Doğu sohbetlerinde buluşmak